Olduğunu biliyoruz. Erimiyorlar çünkü buzullarda e, Uranüs'te şeyde Satürn arkadaşlar, e, bunlar uzak gezegenler olduğu için soğuk bölgedeler.
Evet, son sorumuzu alalım.
Tabii.
Peki evren, dünya, gezegenler neydi hocam? Mesela ilk oluştuğunda neydi?
Bir daha alabilir miyim? Evren, gezegenler çok anlayamadım.
Gezegenler böyle olmadan önce neydi? Yani nasıl oluştu?
Şimdi evrenin yaşının on üç nokta yedi milyar yıl olduğunu şu an düşünüyor bilim insanları. Bizim güneş sistemimizin yaşı ise dört buçuk beş milyar yıl. Arada inanılmaz bir zaman farkı var. Ee, evrenin başlangıcının Big Bang teorisiyle olduğu teorisi en fazla, en genel geçer teoridir arkadaşlar. Yani hidrojen ve helyum atomlarının beraber, e, tepkimeye girmesiyle evrenin başlangıcını yaşıyoruz. E, bunu da evrenin kendisinin üretmiş olduğu o zamandan bu zamana gelen kozmik mikrodalgalanan ışınım dediğimiz bir ışınım var. En yaşlı ışınım kaynağıdır aslında. Bunun ölçümleriyle evrenin yaşını bir nevi tespit ediyoruz.
Yani bu galaksiyi e, hani nasıl buldu?
Evet.
Galaksinin dışına çıkarak mı buldu? Yani hani galakside yaşadığımızı.
Vallahi Samanyolu galaksimizin dışına çıkmayı bırak, kendi bize en yakın yıldızın yanına gitmemiz bile mümkün değil. Çünkü arada inanılmaz mesafeler var. Bize en yakın yıldız bile dört ışık yılı uzaklıkta ki kaldı ki arkadaşlar biz ışık hızına ulaşamıyoruz. E, madde ışık hızına ulaşıyor ama tekrardan, e, aynı madde haline dönemediği için maalesef biz ışık hızını kullanamıyoruz. O yüzden, e, galaksi dediğimiz alan on bir milyonluk bir alana sahip. on bir milyon ışık yılı genişliğinde çok büyük bir alan. O yüzden kendi galaksimizin dışına çıkabilme gibi bir şansımız zaten yok. E, ki en yakın yıldıza bile gidemiyoruz maalesef.
Teşekkür.
Biz de zevkle izledik. Sınıftaki öğrencilerim merakla e, sizi izlediler, dinlediler. E, şimdi bizden de e, bir iki soru var. İlk önce e, Azra bir soru sormak istiyor size.
Uzayda insanlar karnını nasıl doyurur?
Uzaya çıkan astronotlar, e, Uluslararası Uzay İstasyonu'nun fotoğrafını gördük ya. Oraya giderken zaten yani krep de yiyorlar, dürüm bile yiyorlar arkadaşlar. Hepsini yiyorlar. Sadece hazır ve paketli gidiyor.
Uzayda en fazla ne kadar süre kalınır?
Şu ana kadar uzayda aralıksız, hiç dünyaya dönmeden görev yapan, kalan Scott Kelly isminde bir astronot. Neredeyse üç yüz elli gün kadar kaldı. Bir yıla yakın kaldı arkadaşlar. Biz bir kara delikte gerçekliği yok. Ama benim kendi kişisel fikrimi soracak olursanız biz bir kara deliğin içerisinde yaşamıyoruz. E, çünkü kara delikler içerisinde e, çok fazla enerji e, barındırıyorlar. E, şayet bence e, biz bir kara deliğin içerisinde olsaydık yanımızda başka bizi içine çek, çeken, e, çektiği diğer maddelerin de enerjilerini bizim çok böyle hissedi-, hissediyor olmamız gerekiyor diye düşünüyorum.